Herkese merhaba. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle karşınızdaki Instagram hesabına takipçi hilesi göndereceğiz. Video geçmeden bu videoya sizlerden çok güzel bir like sayısı bekliyorum. Video hakkındaki görüşlerinizi de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Öncelikle on bin abone olma yolunda bana destek vermek istiyorsanız YouTube kanalıma abone olabilirsiniz ve eğer aboneyseniz de kanalı tanıdıklarınıza önerirseniz bana çok büyük bir yardımda bulunursunuz. Şimdiden destekleyen herkese teşekkür ederim. Bugün videonun başında da dediğim gibi karşınızdaki hesaba Instagram takipçi hilesi göndereceğiz. Hemen böyle geliyorum. Bugün sizlere tanıtacağım site Mix Takip. Yorumlar kısmında link sabit ve aynı şekilde açıklama kısmında da link mevcut. Siz de sayfaya girip hile gönderebilirsiniz. Hiledeki e, sayfadaki hileler gerçekten e, bol bol var. Takipçi hilesi var, beğeni hilesi var, yorum, yorum hilesi var. Instagram Reels izleme, hikaye izleme, kaydetme, paylaşma gibi bol bol çeşitli hileler var. E, bu sayfaya, bu siteye giriş yaptığınız zaman fake bir Instagram hesabıyla giriş yaparsanız sizler için daha iyi olur. Ve giriş yaptığınız fake Instagram hesabında da profil fotoğrafı varsa daha fazla kredi alırsınız. Eğer kendi normal kullandığınız ana Instagram hesabıyla bu sayfaya giriş yaparsanız hesabınızın şifresi bloke edilir, hesabınız kapatılabilir. Ama eğer fake bir hesapla giriş yapıp ana hesabınıza takipçi gönderirseniz hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Bugün dediğim gibi takipçi hilesi yapacağız. Hemen geliyorum buraya, kullanıcı adını yazıyorum. Şu y'yi e, küçültmemiz lazım. Aynen öyle. Kullanıcıyı bul diyorum. Bu arada kullanıcı adını yanlış yazdık. Hemen gelip burada direkt kendim yazayım. Yakup V V D, kullanıcıyı bul diyelim. Burada biraz bekliyoruz. Ve Instagram hesabını buldu. Hemen geliyoruz buraya, kaç takipçi göndereceğimizi yazıyoruz. Burada bakın yüz yirmi beş tane kredim var. Ben her zamanki gibi yüz takipçi göndereceğim. Burada gönderimi başlat dedikten sonra burada yüz yirmi saniye bekliyoruz. Buradan çıkmayın. Burada yüz yirmi saniye bekleyin. Ondan sonra takipçileriniz hesabınıza düşecek. Genellikle iki üç saat içinde bütün e, takipçiler tamamen hesaba gönderilmekte. Umarım güzel bir video olur. Sizler için de bilgilendirici bir video olur. Umarım aklınızda da çok fazla bir soru kalmaz. Çünkü bu tarz e, Instagram hile videolarının altına çok fazla soru soran kardeşlerimiz oluyor. Ana hesabıma hile göndersem sıkıntı olur mu? Şöyle olur mu? Böyle olur mu? Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Ama buraya giriş yaptığınız fake Instagram hesabının şifresi bloke edilecek ve kapatılacak. Çünkü önceki Instagram Hile videolarında da videoyu çektikten sonra giriş yaptığım fake hesapların şifresi bloke edilip hesaplar askıya alındı. Ama hile gönderdiğim hesaplara da şu güne kadar hiçbir şey olmadı. Bu arada videoyu buraya kadar izlemişseniz, videoyu halen like atmamışsanız like atmayı, e, yorumlar kısmında da video hakkındaki görüşlerinizi de belirtebilirsiniz. Burada kaldı yetmiş üç saniyemiz. Şu an yüz üstünden kırk takipçi gönderildi olarak gözüküyor. Evet, son altı saniye kaldı. Birazdan da Instagram hesabına bakacağız kaç takipçi gönderildi diye. Takipçilerin hepsi şimdi hesaba düşmese de e, videonun ilerleyen kısımlarında e, takipçi eğer hesabıma düşmüşse onları da videoya koymaya çalışacağım editini yaparken. Şu an gördüğünüz gibi gönderim tamamlandığı zaman şu şekil bir sayfa karşınıza çıkıyor ve buradan sonra daha sayfadan çıkabilirsiniz. Instagram hesabına geliyorum. Burada sayfaya yeniliyorum. Gördüğünüz gibi şimdi takipçiler tam olarak düşmedi. Ama takipçiler e, videoyu kapattıktan sonra düşerse bunu da video editine alıp sizlere göstereceğim. Umarım bugünkü video hoşunuza gitmiştir. Video hakkındaki görüşlerinizi de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.